YouTube Golden State Warriors Rebuild'i başlıyor. Golden State Warriors Rebuild'i. Curry'e bir yüzük daha kazandıracağız. Ya da Curry gidecek, bilmiyorum. Bakacağız. Başlayacağız. Bir takımımıza bakalım ya. Ben Chris Paul'u gerçekten unutmuştum. Steph Curry, Klay Thompson, Chris Paul. Chris Paul var. Andrew Wiggins var. Ya bu takım iyi. Bu takımdan bir şeyler çıkarabiliriz. Peki bu takımda Moses Moody var. Belki takas değeri vardır. Kuminga var. Kuminga'nın var mı mesela değeri? Kuminga 3.5 yıldız. Şov geliyor beyler. Şov geliyor. Draft hakkımız var mı? Dur, ayarlardan o ayarı yapmayı unuttuk. Draft hakkımız da olacak şimdi. Stepien rule off yaptık. 3 tane de birinci turumuz var. Team Intel'e bakacağız. Süperstar avındayız. Bu takıma bir süperstar getiririz ama untouchable olmayan bir süperstar. Jayson Tatum'u alamıyoruz ama Jaylen Brown'a gidebiliriz. Jaylen Brown'u alıp ne yapacaksın? Klay var. Yani Klay var mı bilmiyorum. Klay kağıt üstünde var ama Klay bir anına yok olabilir. Çünkü ya Klay'den kurtulabilirim. Geçen sene playoff'larında gördük. Artık sakatlıktan sonra Klay'in daha eski Klay seviyesine çıkma ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Curry'nin yanına Ja Morant. Hayır. Jimmy Butler. Jimmy Butler'a ne dersiniz? Olmaz diyor. Herkes olmaz. Sarmaz. Yok yok. Olur. Ok. Olur. Karışık yorumlar var chatte. Bir ay oynuyor çöp. Bize de o bir ay lazım be. Kyrie'ye gidebiliriz ama Curry'nin yanında Kyrie'yi ne yapacağım? Ya alabileceğimiz en iyi... Aha. Aha. Zion. Zion Williamson. Curry'nin yanına Zion. Şişko mu? Kilo verdiririz. Sıkıntı yok. Kilo verdiririz. Ona diyet yazarım ben bir tane. Kilo verdiririz. Zion'a gidiyorum beyler. Zion'ı ver bana. Chris Paul'le kafa kafaya. Aha. Mesela şöyle bir pakete Zion Williamson Chris Paul yerine. Kim hayır der? Diyetisyen değilim ama onun da dersini aldık. Beden eğitimi öğretmeniyim. Diyette yazarız yani. Antrenman programı da yazarız. Zion'ı adam ederiz. 3 tane birinci turu vermeye hazırım. Ama onlar hazır değil. Onlar hazır değil. Tamam. Bu pakete vermiyor musunuz Zion'ı? Okey. Anlayışla karşılarım. Gary Payton yerine Andrew Wiggins vermem. Kuminga veririm ben de. Kuminga. Hadi şimdi ne diyeceksin artık? Kuminga daha değerli. Genç oyuncu. Chris Paul gibi bir veteran veriyorum sana. 3 tane birinci tur draft hakkı veriyorum. Bir tane ikinci tur yok. Beyler Zion gelmiyor. Chris Paul'u çıkardık. Chris Paul yerine Klay Thompson'ı koyduk. 6 milyon daha koyacaksınız bize. Koyun. Dyson Daniels'ı verin bir de. Tak. Ben size bir de Chris Paul vereyim. Siz de bana CJ McCollum verin. Takas da budur. Takas da budur. Zion, Dyson Daniels, CJ McCollum. Bir tane deniyorum. Bir tane deniyorum. Olur mu bilmiyorum. Bir tane deniyorum. Olmadı. Tamam, Zion'a gidemiyoruz. Başka kim vardı? Ben bir Jimmy Butler konusunda da şansımı deneyeceğim bu arada. Jimmy Butler konusu siz hayır dediniz ama bu paketle Jimmy Butler alırsam çok iyi olur. Klay'i de tutmuş oluruz da. Alamadık. Paul George ya da Booker mı? Booker'a gideyim ben bir ya. Devin Booker'a gideyim. Bu paketi herkese önereceğim beyler. Kim gelirse artık. Devin Booker'ı takaslamak ama çok zordur. Devin Booker. Bu Booker'a bak diyor ki şey diyor. Untouchable görüyoruz diyor. O yüzden Booker da zor. Ben kime gidiyorum biliyor musunuz? Paul George. Clippers neredesin abi? Paul George çok değerli ve Bu pakete vermem diyor. Bayağı da uzun konuşuyor. That's not happening diyor ama Allah Allah. Kimi alacağız? Nasıl çok kötü paket ya? 4, 3,5 yıldız, 3 yıldız, 2 yıldız. Aralarında sadece yarım yıldız fark var. Chris Paul'u çıkardım. Klay Thompson'la yapacağım bu takası da yapmıyorlar. Giannis yakışır diyorsun. Daha şeyi alamıyoruz. Paul George'u alamıyoruz. Giannis'i nereden alayım? Ya Warriors efsanesi ise efsanesi kardeşim. Bu benim Warriors'ım. Vereceğim. Klay'i de vereceğim. Curry hariç herkesi veririm. Gözünün yaşına bakmam. Ingram çok düşük overall ya. Ingram'a gitmek istemiyorum. Trade Finder'da ne diyor ona bakalım. Klay Thompson mesela. Klay Thompson, Kuminga ve birinci tur draft hakkına. Khris Middleton diyor. Mikal Bridges diyor. Baksana hiçbir şey demiyor bunlarda. Trade Finder'da adam akıllı Klay'den daha iyi diyebileceğimiz bir oyuncu yok. Şöyle yapacağız. Şimdi bir Draymond Green'i takaslayacağım. Moses Moody'yi koyacağım. Bir tane draft hakkını koyacağım. Bir Draymond Green'i upgradeleyeyim. Diğerine bakarız. Ya Draymond Green yerine Aaron Gordon'u alabilirim. Aynı şeyleri yapıyorlar. Aaron Gordon artık daha iyi yapıyor. Khris Middleton'ı alabilirim. Sorun çözer bize. Skorerdir. Çok iyi skorerdir. Geçen sene sakatlıktan çok kötü döndü. Ama Khris Middleton şampiyonluk senelerinde baksana. Şampiyonluk senesinde daha doğrusu. 20 sayı. Çok iyi oynadı. All-Star oldu. Ben Khris Middleton'ın hala verebileceği şeyler olduğunu düşünüyorum. Middleton'ı alacağım. Khris Middleton takımımıza hoş geldin. Khris Middleton 4 numaraya çekebilir miyiz? Çekebiliriz. Overall düşer. Çekmeyelim o zaman. Andrew Wiggins'ten çıkabiliriz şimdi. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Bir işe girişiyorum şu an. 4 numaraya da Kristaps'ı mı getirsek? 4 numaraya da Kristaps'ı getireceğim ya. Alperen'i almayacağım artık. Alperen'i çok aldık. Kristaps'ı almadık diye biliyorum. Kristaps'ı alacağım 4 numaraya. Hemen aldım. Yine şutör bir takım kurduk baktığında. Coaching'den bir bakalım. Stephen Curry, Klay Thompson, Khris Middleton, Kristaps Porzingis, Kevon Looney. Kenardan Chris Paul geliyor. Trade deadline'da gidecek adam Chris Paul. Klay Thompson gidebilir. Bir tane uzun çekebiliriz. Gary Payton, Kuminga falanlar filanlar. Çok da önemli değil gerisi. Böyle gideceğim. Çünkü şu an satılık takım olmadığı için bir şey, elim kolum bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir gidelim ya. Takasın son gününe gidelim. Takasın son gününde daha iyi fırsatlar çıkabilir karşımıza da. Ya bu takıma şöyle düşünün. Draymond Green'le Andrew Wiggins yerine kimleri aldık? Draymond Green, Andrew Wiggins yerine Kristaps'la Khris Middleton'ı aldık. Bence gayet upgrade. Upgrade oldu. 15'e 4, 16'ya 4 gidiyoruz. Yani belki dokunmasak şampiyonluk takımı. Daha iyi adamlar alabilirim bence. O yüzden dokunacağım takıma da. Dokunmasak bile şampiyonluk takımı olabilir sadece bu iki takasla. Takas tekliflerine de bakayım ya. Geliyor sürekli reddediyorum ama belki iyi bir takas teklifi vardır. Bir sonraki takas teklifine bakalım. Houston Detroit daha kolay olur çünkü Houston'la Detroit'in hem değerli genç oyuncuları var hem de draft hakları var birçok. O yüzden daha kolay olabilir. Bir de daha kötü takımları mesela Houston'ı atıyorum 2 senede rebuild ederim. 1 senede etmem. Khris Middleton'a Isaac Okoro, Caris LeVert veriyorlar. Aynen kardeşim. Scoot Henderson veya Wembanyama bir rookie olsun. Takımda mı? Bu takıma bir çaylak. Ya bunlar 1 senelik rebuild'lar olduğu için gelişecek oyuncu almıyorum. Olmuş oyuncu almaya çalışıyorum. 30-12 hiç fena değil. Hiç fena değil. Ben memnunum takımdan şu anki gidişatından. YouTube'da abone artışı. YouTube'da ne durumdayız? 4000 aboneye çok az kaldı. Ya beyler bakın.
4000 diyorum ya. Sayılar bunlar yani. Her gün video atan NBA 2K ile alakalı bak 7 gündür her gün video atmışım. 8 gündür pardon. Son 8 günde 8 video. Var mı böyle bir kanal? 3940 şu an. Takasın son gününe geldik ve duruyoruz. Ay sonu 5K hayırlı olsun diyeceğiz. Umarım umarım. Okullar açıldı, bir sınıf arkadaşına, sıra arkadaşına, yan sınıftaki o kıza bir benden bahsedin ya. Ya ne yapıyorsun? Ben de işte İlker Sırt izliyorum. Ne yapayım? Falan tarzı aralarda. Benim ismi geçirin. Takım nasıl sezon geçiriyor? Curry. Chef Curry 25 sayı. Sayıları düştü çünkü bu takımda artık Khris Middleton da var. 20 sayı atıyor. Ben dedim abi. Ben bu şeye inandım. Bu adama inandım. Ben 20 sayı, 5 rebound, 5 asist. Khris Middleton. 20 sayı da Kristaps'tan geliyor. Klay Thompson mesela 20 atamamış. Klay Thompson gidecek. Chris Paul point guard. Çok severim. Gerçekte çok hayranlıkla izlediğim bir oyuncu ama gideceksin. Kevon Looney. Emektar bak 12 reboundunu çekmiş. Kevon Looney'i tutarım. Kuminga gidersin sen de. 8 sayı atıyorsun ama takas değerin yüksek. Şimdi Team Intel satılan takım, selling takım arıyoruz. Hep de aynı takımlar ya. Hep aynı takımlar. Franz Wagner'e git demişlerdi ama overall'ı çok düşük. Damian Lillard. Curry'nin yanına Damian Lillard'ı getireyim mi? Damian Lillard'la Curry'yi birleştirelim mi ya? Talihsiz açıklama. Ama Damian Lillard'la Curry'yi birleştireceğim. 45 milyon kazanıyor. Chris Paul 14 milyon daha. Gary Payton artı Kuminga. Sen de bana en kötü oyuncunu ver. Şöyle bir takas var kafamda. Hayır diyecek ama iki tane first round draft hakkım boşuna mı duruyor? Yine hayır dedi. Bunu veremiyoruz. İkinci tur hayır dedi. Tamam. Sakin kalıyoruz. Şöyle yapıyoruz hatta. Klay Thompson'ı veriyoruz direkt. Hayır diyorlar. Bir de Kuminga çakıyoruz yanına. Artık buna da ne diyeceksen. Artık buna da ne diyorsan. Chris Paul'ü verdik bir de. 22 milyon kötü bir kontratın varsa alırım. Kyle Lowry'i almışsın gerizekalı gibi. Hemen alayım onu senden. Bir de ikinci tur vereyim. Yok. First round pick topla. Tamam. First round pick toplayayım. Aşağıdaki şey oyunculardan Willie gidiyorsun, üzgünüm. Willie yerine bir first round pick veren. Aa vardı lan. Değil mi? Vardı. Şurada bir tane vardı. Birinci tur değil mi bu? Evet. Taurean Prince ve birinci tur. Taurean Prince de first round getiriyordu. Bir tane daha first round alalım. Aa bunun değeri yok. Sakin yapacağız. Yapacağız. Cody Martin artı first round. Geliyorum Lillard. Sana geliyorum. Sana geliyorum Lillard. Klay'i koyuyorum. 4 tane birinci tur draft hakkı koyuyorum. Başka da hiçbir şey koymuyorum. Nasıl selling takımsın sen? Kabul et artık ya. 4. Hadi bir de Kuminga'yı koyuyorum. Oldu oldu. Lillard geldi. Lillard geldi. Lillard geldi. Lillard geldi. Curry Lillard. Tarihin en iyi şutör ikilisini kurduk backcourt'umuza. Biri gerçekten tarihin en iyi şutörü. Diğeri de tarihin en iyi 5 şutöründen biridir muhtemelen. Lillard Curry. Şimdi kim 2 numara oynayacak burada ve kim savunma yapacak belli değil ama. Hadi Lillard 2 numara olsun. Sonradan geldi. Bir takımımıza bakalım. Ne eksik ona bakalım. Curry, Lillard, Middleton, Porzingis. Dörtlü çok iyi. Dörtlü çok iyi ve hepsi inanılmaz şut atabiliyor. Hepsi inanılmaz şut atabiliyor. Geleceği 33 yaşındaki adam için verdikten sonra erkekler. Geleceği O kadar umurumda değil ki. Bu sene şampiyon yapsınlar yeter. Geleceği de benden sonraki düşünsün. Şimdi Chris Paul yerine bir tane star uzun alıyoruz. Bir tane yıldız uzun alıyoruz. Arkamıza yaslanıyoruz. Bundan sonra da maç kaybetmiyoruz. 16-0 geçiriyoruz playoff'ları. Sen şunu ver. Hadi ikinci turda vereyim sana. Bana yıldız uzun ver ya. Yıldız uzun, yıldız uzun. Vallahi iyi oyuncular var ama iyi bir uzun yok. Sadece Chris Paul'u koysam. Walsh falan hiç o topa girmesem. Sadece Chris Paul artı Gary Payton. Michael Porter'ı yapasım geliyor. Jrue Holiday'i alasım geliyor ama uzun arıyoruz. Uzun yok ya ligde. Aha, Brook Lopez diyor. Brook Lopez olmaz. Kime gitsek ya? Kime gitsek beyler? Sabonis mi diyorsunuz? Sabonis'e bir bakayım. Holiday al takasla niye Chris Paul'ün de aynıdır ki değeri? Takas değeri Chris Paul'ün de aynıdır. Domantas Sabonis. Domantas Sabonis. Domantas Sabonis'i alıyorum. Niye iki yıldız diyor Chris Paul'e? Çünkü De'Aaron Fox var diye bunlarda. Çünkü Chris Paul'ü başka takıma koysam daha yüksek değerli. O zaman gerçekten şeyi alayım. Jrue Holiday'i alayım Chris Paul yerine. Onu takaslayayım. Yani Jrue Holiday'i alayım. Jrue Holiday ile Sabonis'i arayayım. Savunmayı ben mi yapacağım? Gerekirse kenardan ben yaparım ya. Şu ilk 5'i gördükten sonra ya peki bizi kim savunacak? Bizi nasıl savunacaklar? Jrue Holiday ne diyorsun? Yok mu diyorsun? İkinci tur? Yok. Cody Martin artık buna da ne diyeceksen. Cody Martin değil. Gary Payton'a buna da hiçbir şey demiyorsun. Bunu aslında biraz daha şeyimiz olsa alırız ya. Beyler kusura bakmayın. Şampiyonluğu çok istiyorum. YouTube yorumlarda şimdi hiç gerçekçi değil falan yazacaksınız. Yazın. Etkileşim olur. Hoşuma gider. Yazın. Cameron Payne'i alıyoruz. Oyun abi bu zaten. Gerçekçi niye olsun ki? Oyun oynuyoruz. Minimuma kimi alabiliriz? JaMychal Green. Şimdi bu lavukları takaslayıp birinci tur draft hakkı alacağım. Cameron Payne'e birinci tur verin. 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 Dante Exum'u da alayım yanında. Tamam olur. Sorun değil. Bir de JaMychal Green'e birinci tur verin. Sonra beni izleyin. Tamam hadi bunu alalım. YouTube sakın yorumlara abi hiç gerçekçi değil ne yapıyorsun sen yazmayı unutmayın. O yorumları mutlaka yazın. Jrue Holiday artı bir tane bu değil bu. Bir tane de bu. Domantas Sabonis takıma hoş geldin. Takıma hoş geldin. Domantas Sabonis. Şimdi sadece bir şeye bakacağım. Sadece bir şeye bakacağım. Tamam daha iyi uzun vermiyor. Tamam. Gayet memnunum ya. Gayet memnunum. Aslında ne gördüm orada? Ne gördüm orada? Karl Anthony Towns siz de gördünüz mü? Full şutör bir 5 koysak mı? Towns, Porzingis, Middleton, Curry, Lillard. Full şutör bir 5. Başka bir basketbol. Gerek yok. Al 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 al. Çok arada kaldınız. Buna anket açacağım. Ne diyorsanız onu yapacağım. Buna anket açıyorum. Interaktif Golden State Rebuild. Hangisi? Kat Sabonis. Anketi açtık beyler. Anketi açtık. Şu an bak anket %50 %50. 17-17 oylar. Sabonis adı ben de 5 abonelik atarım mı? Kat aldı ama şimdi bak 4 oy fark var arada. Ömer Baba da diyor ki 5 abonelik atarım şey olursa. Sabonis olursa. Sabonis olursa 5 abonelik atarım diyor. Aradaki 4 kişilik farkı görmezden geleceğiz ve Sabonis kalıyor. Sabonis kalıyor takımda. Gerçekten business decision yaptık. Sabonis kaldı. Şimdi ama bench'imiz o kadar kötü ki. Curry, Lillard, Middleton, Porzingis, Sabonis. Şampiyonluk ilk 5'i. Kenardan Kevon Looney, Gary Payton. Sonra herhangi adamlar. Herhangi bir adamlar. Sonrasını yapmamız lazım. Sonrasını yapmamız lazım. Al katı, chat ne isterse o dedi. Sabonis'i verip katı alalım madem, hadi. Halkın iradesine karşı koyamadık. Halk ne derse o oldu. Karl Anthony Towns hoş geldin. Şimdi ama bunların biri ben 5 numara oynamam derse bu oynuyor. Aha. Porzingis'in overall'ı artıyor. Porzingis oynasın. İlk beşimiz değişti. Bir daha sayacağız. Curry, Lillard, Middleton, Karl Anthony Towns, Kristaps Porzingis. Halk yönetimi el koydu gerçekten. Yani bu 5'in bu arada maç başı 40 üçlük falan atması lazım. Sadece bu 5. Kenardan da değil. Sonraki maçlara bakacağım. Nasıl üçlük atıyorlar onu bir izlemek istiyorum. Bench'e ne yapabiliriz? Bench'e ne yapabiliriz? Bu daha çok Golden State Rebuild değil de bir deney gibi oluyor. Deney videosu gibi oluyor. Hani hiç üçlük atamayan takım şampiyon olur mu falan tarzı videolarım vardı ya. O tarz bir şey oluyor. Monte Morris. Monte Morris. Takımımız hazır beyler. Takımımızı sunuyorum şimdi. Tekrardan. Zaten ilk beşimizi sunmuştuk. İlk beşimiz deneysel bir ilk beş. Kenardan Monte Morris, Kevon Looney, Gary Payton geliyor. Şimdilik 9 kişilik rotasyon yapacağım. Playoff'larda 8'e indireceğim. Bu 8'i hayvanlar gibi oynar. Şimdi simüle ediyorum. Sezon sonuna gidiyoruz. Şampiyon takımı kurduk. Evet. Nikola Jokic. En değerli oyuncu. Genelde Ja Morant'i görürdük burada. Genelde Neymar olurdu orada. Ama bu sefer Jokic'i gördük. Lillard'la şampiyon olursa bu takım yarın 3 abone sözüm. Teşekkürler. Teşekkürler. Davon Reed MIP olur demiş Toygar. Bakacağız. Yılın 6. adamı Christian Wood. Yılın savunmacısı Nicholas Claxton. Paul Reed. Paul Reed. Yanlış Reed'den bahsetti. Davon Reed bu Lakers'ta bench'te olan şeydi. Guard'tı. Bu Paul Reed uzun. Ama ondan bahsetmişti. Clutch oyuncu Shai Gilgeous-Alexander. Yılın koçu bizde. Şampiyonuz bu sene. Şampiyonuz. Curry yok mu buralarda ya gerçekten? Büyük saygısızlık. Curry'yi koymamışlar. Curry'yi All-NBA takımlarına almamışlar ve Damian Lillard'ı da almamışlar. Ama playoff'larda 16-0 gidince göreceğim ben size. Stephen Curry 24 sayı ve ligin en iyi takımının oyuncusu. Ligin en iyi takımının oyuncusu ama saygı görmemiş. Damian Lillard o da 27 sayı ama saygı görmemiş. Kristaps 20 sayılık sezon geçirmiş. Khris Middleton o da 20 sayı. Karl Anthony Towns o da 20 sayı. Bench'imiz çok iyi değil ama Kevon Looney 10 reboundu yapmış. Çift tane yapmış. Gary Payton'dan da bir şey beklemiyoruz. Bu arada bench'teki emektar adama bakın. Rudy Gay. Bu kanalın efsanelerinden Rudy Gay. Curry'e büyük saygısızlık. Curry şimdi cevabını her zaman olduğu gibi sahada tak diye verecek. Rakibimiz New Orleans Pelicans. Şeyin başında, videonun başında Zion Williamson'ı almak istemiştik. Alamamıştık. Daha iyi bir takım kurduk ama. Bakalım bize karşı koyabilecekler mi? 8 kişiye indirmedik ya. Şimdi playoff'larda şuraya çekeceğim. Facecam'i nereye çekeceğiz ya? Şuraya çekelim. İkinci tura geçince yukarı atacağım. Tamam, buradan devam ediyorum. Bu arada yakın maç geçerse atlayıp bu takımın nasıl olduğunu, Curry ile Lillard'ın nasıl yan yana oynadığına da bakacağız. İlk maçı bize Porzingis kazandırıyor. 30 sayı. Uzunlarımız şov yapmış. Totalde 54 sayı gelmiş uzunlardan. 5'te 5 üçlük.
Karl Anthony Towns. Curry 3 üçlükte kalmış. Lillard 3 üçlükte kalmış. Bu maçı da vura vura geliyoruz. Vura vura geliyoruz. Evimizde acımıyoruz. Playoff'larda 154 sayı attık. Damian Lillard 43 sayı, 11 asist. Curry biraz gölgede kaldı bu takımda ama sorun yok. Sorun yok. Her zaman Curry'nin takımıdır bu. Golden State nerede olursa olsun Curry'nin takımıdır. Son çeyrekte üstünlüğü ele aldık. 129-127. Fark 2. Atlıyoruz. Atlayınca da kamerayı şuraya alırım. Kaybettirebilirim söyleyeyim. Ama Curry var ya. Curry ile nasıl oynadığımı My Team videosunda görmüşsünüzdür. Ya da o yayında olanlar. Karl Anthony Towns perdeye geldi. Karl Anthony Towns boş kaldı. Karl Anthony Towns üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Pasını verdi CJ McCollum. Üçlük yeme. Üçlük yeme. 2 sayı öndeyiz. Üçlük yeme. CJ McCollum çembere gitti. Damian Lillard'ın üstünden turnikesi isabetli. Şimdi Lillard'la da oynayabiliriz bir tane. Lillard'la da oynayabiliriz bir tane. Haydi gel, haydi bakayım. Haydi bakayım. Lillard. Orta mesafesi Damian Lillard isabetli. Damian Lillard farkı 2'ye çıkarıyor 25 saniye kala. Lillard vakti. Lillard vakti, Dame time. Şimdi buzzer yer miyiz bir tane? Bana hangi videodaydı? Kawhi Leonard saçma sapan bir şut sokmuştu bu şeylerde. Rebuild'lerde. Lakers olabilir. Lakers videosunda olabilir. Neydi o ya? Şimdi öyle bir şey yemeyelim de %70 contestli el üstü. Brandon Ingram çembere gidiyor. Orta mesafesi Brandon Ingram. Oha, nasıl el üstü bu ya? El üstü bu. New Orleans'ın sahasındayız. Herkes kırmızı giymiş. Akıllara tek bir video geliyor. Bu değil tabi. Bir sonraki. Stephen Curry. Herkes kırmızı giymiş. New Orleans'ın sahasındayız. 105-108. Son 9 saniye. Curry ilk şutunu kaçırdı. Curry köşede. Üçlü. İsabetli. Gaza geldik. Curry perdeye taktık CJ McCollum'u. Curry uzaklardan üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. İsabetsiz.
And that's going to do it for regulation. So we are headed to overtime. From New Orleans, back in a moment.
Ya 4 tane harfli bir kelimeyi bana doğrusunu yazamayan adam noob demeye çalışıyor. İnanılmaz. Haydi. Moral bozmak yok ya. Hiç moral bozmadım. Hiç moral bozmadım. Oyun oynuyorum ya. Niye moral bozayım? Curry ile yola devam. Bir 5 dakika oynarız ya. Bir 5 dakika oynarız. Bu maçın kime geleceği belli. Chat'te bir adam var. Chat'te bir adam var. Kaçan şuttan sonra bir şey yazdı. Bu maçın adresi belli. Kime gireceği, ne olacağı belli. Karl Anthony Towns perdeye geldi. Atmayacağız. Atmayacağız. Valanciunas'ı zıplattık. Turnikeyi bitirdik. Kelly Oubre. Üçlüğünü attı. Ulan chat'i okuyorduk be Kelly Oubre. Hah, şöyle bir saniye dur. Fake'ini gösterdik. Kimse zıplamadı. Oo, Karl Anthony Towns sok bir tane, eline sağlık. Eline sağlık. Eline sağlık. Her şutun adresi belli. Köşeden yardım geldi. Kristaps Porzingis. Bunun da şut stili bir acayipmiş ama içine attık. 139-133. 139-133. Post oynuyor Middleton üzerinden, imkanı yok. İmkanı yok. Hadi başka yere. Kristaps'tan perdeyi aldı. Curry.
Curry üçlükte boş kaldı. Üçlüğünü yolladı. Stephen Curry. Stephen Curry oldu. O adam oldu yani. Şu an bu maçta Stephen Curry oldu. CJ McCollum üçlüğünü yolladı. El üstü isabetli. Stephen Curry orta mesafesi isabetli. Tamam. Tamam. 141-136. 141-136. Açtınız ya. O modu açtınız. Khris Middleton'a karşı Brandon Ingram orta mesafesi fade away isabetli. Onlar da atıyor. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Kayarak üçlük isabetli. Stephen Curry çok küçüksün yapıyor. Ben de hemen beni bir saniye bekleyin. YouTube videosu için thumbnail alıyorum ben de hemen. Bunu alırız beyler. Bunu alırız. Damian Lillard çembere gitti. Smaçla bitiriyor Damian Lillard. Tekrar farkı 6'ya çıkardı. Kaslarını gösteriyor da. Ama onu thumbnail'a alamam çünkü o zaman spoiler gibi olur. Damian Lillard'ı takas ettiğimiz belli olur. Biz de böyle şeyleri belli etmeyiz. Curry, Kristaps Porzingis fark 8. Fark 8. Karl Anthony Towns'dan bir perde. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Stephen Curry. Stephen Curry çocukları uykuya yolluyor. Chat'teki bazı çocukları uykuya yolluyor Stephen Curry. Hadi abi yarın okulunuz vardır dedi. Karl Anthony Towns bir tane desen mi? Bir tane desen. Bir tane desen. Fark 14 oldu. Bu arada merak edenler için. Merak edenler için. Oo, Pro'da oynuyormuşum lan. Sayılmaz, sayılmaz. Bu maç sayılmaz. Bu maçı saymam. Pro'da oynuyormuşum. Ben de diyorum bu şutlar niye giriyor? Lan. Bu bir tane lose yazacağım kendimize. Bir tane lose yazacağım. Bu kanalda hiçbir maç Pro'da oynanmadı. Bu kanalda bugüne kadar hiçbir maç Pro'da oynanmadı. Bir tane lose yazıyorum. Force win. New Orleans Pelicans. Simulate game. Aynen öyle. Bir tane lose yazarım. Boşaymış. YouTube'da buralar yok mesela. YouTube'da buralar yok. Ki neden Pro'da oldu bilmiyorum. Ben My Career'ı da şeyde oynuyorum. Hall of Fame'de oynuyorum. Neden Pro'da bilmiyorum. Lan sizi düdüklüyor olsam. Hayır, 3 maçta Pro'da oynanmadı. 3 maçı simledik. Şimdi beni şey yaptırmayın. 3 maçı simledik. Slider'lardan sim ayarlarını göreceğiz şimdi. Sim ayarları aynı. Bak %50. Bunun Pro'da olması, Hall of Fame'de olması bir şey değiştirmiyor. Yukarıda yazan Gameplay Difficulty. O Hall of Fame'de olsa Pro'da olsa gameplay ile alakalı. Simulator Difficulty 50. Simulator Difficulty 50. Bir de sizi düdüklüyor olsam bunu gösterir miyim ya? Yani bu kanalı bilen bilir. Yayında da Hall of Fame'de oynuyorduk. Sürekli Hall of Fame'de oynayan insanlarız. Bir arıza olmuş. Hemen hatamızı bununla telafi ettik. Bir tane maç vererek telafi ettik. Komik bir an yaşadık. Sorun yok. Al. İsterseniz bir maçta da Hall of Fame'de maçın sonuna atlarız. Ama bak o zaman da kayarsam, o zaman da kayarsam, o zaman benim dilimden kurtulamazsınız. 126-125 Golden State bir sayı geride. Bir sayı geride. Son 4-27. Stephen Curry çembere gidiyor. Stephen Curry turnikeye attı. Bir sayı öne geçirdi bize. Şimdi size çakacağım yere geldik. Kanal tarihinin 3 aylık kanal tarihinin en önemli maçı derim. Porzingis'le savunmasındayız. Zion'dan üçlük yemeye göze alırım. Zion çembere gidiyor ama Zion bunu yapmasın. Basket faul mü? Hayır, faul oldu. Zion Williamson 2'de 2 attı. Damian Lillard da sahada, güzel. 3 numarada biri var ama onu çıkaramadım. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Stephen Curry. Stephen Curry. Aynen. Aynen. Hall of Fame'da şey yapamaz. Atamaz. CJ McCollum. Stephen Curry'nin üzerine gitti. Üçlüğünü yolladı. CJ. Oha lan. Oha. Bunlar girecekse işimiz var. Aynen öyle. Ver pasını Kevon Looney. Turnikesi basket faul. Basket faul. Basket faul. Öne geçtik tekrar. Kevon Looney faulü isabetsiz tabi. Bu kanalı yakından takip edenler bilir ki faulden asla hiçbir şey sokamayız. Brandon Ingram Monte Morris'in üzerine gidiyor. Brandon Ingram orta mesafesi isabetsiz. İsabetsiz. Verdi pasını Stephen Curry'e. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Çok uzaklardan. Gerek yoktu. Ne gerek vardı? CJ McCollum. CJ McCollum yine aynı yerden yine üçlük. Olmaz. Olmaz. Damian Lillard'a Brandon Ingram'dan perde geldi. Lillard orta mesafesi isabetli. Çok kolay. Çok kolay. İnanmayanlar için. İnanmayanlar için. Hall of Fame bak. Hall of Fame. Çete Pro'da çakıyoruz. Hall of Fame'de çakıyoruz. Gezdire gezdire çakıyoruz. Savundum. Savundum onu. Savundum onu. Yapma. Yapma ama. Yapma ama. Kevon Looney devrildi. Kevon Looney basket faul olsun. Olmadı. Şimdi Kevon Looney ile 2'de 1 spor. İlki isabetli. Belli ki ikincisi olmayacak. İkincisi de isabetli. Hayret. Hayret. Bu maçı da kaybedersem istediğiniz yorumu yapmakta özgürsünüz. Hiç de bir şey diyemem. Hiç de bir şey diyemem. Jose Alvarado savunduk. Brandon Ingram. Ooo. Zion Williamson Porzingis'i öldürdü. Yani daha kibar bir şekilde açıklayamadım bu pozisyonu. Yani bu pozisyonun başka bir açıklaması yok. Porzingis ama üçlükle cevap verdi. Üçlükle cevap verdi. O 2 atar, biz 3 atarız. Damian Lillard orta mesafesi. Damian Lillard kaçırdı ama Kevon Looney smaçla bitiriyor. Fark 4. Bir sayı geride girdik. Bir sayı geride girdik maça 4 dakika kala. Şu an 4 sayı öndeyiz. Brandon Ingram pasını verdi. Blok geldi Porzingis'ten. Porzingis'ten blok geldi. Stephen Curry çembere gidecek mi? Hayır. Frene basıyor. Faul yapacaklar Curry'e. Yapmıyor musunuz? Heh, yaptılar. Stephen Curry ilki isabetli. Herhalde Stephen Curry ile de 2'de 1 atmam. Stephen Curry ile 2'de 2. Aynen öyle. Evet beyler, kazandık. Hall of Fame'de de çaktık. Demek ki Pro'da bilerek oynamıyormuşuz. 8 kişilik rotasyon. New Orleans Pelicans'ı çok rahat eledik. Oynayacağımız kadar oynadık. İlk maçı simüle ettik. Hızlı hızlı geçeceğim artık. Şampiyonluk gelsin. Herkesi süpürürüz. Herkesi süpüremesek. Heh, 4-2, Allah Allah, çok korktum. Ölüm kalım maçlarında asla ölmem. Winner karakterli bir oyuncuyumdur. Herkes süpürmedik ama rahat geçtik. Evet, Phoenix. Rakibimiz Phoenix. Phoenix'te kim vardı? Bruce Brown, Devin Booker, Buddy Hield, Kevin Durant, DeAndre Ayton. Bradley Beal yerine Bruce Brown'la Buddy Hield'ı almışlar. Çok iyi bence. İki tane rol oyuncusu çok daha iyi olur. Simulate Game kazandık. İlk maçta Damian Lillard'dan 37 sayı. Lillard'la Curry yan yana oynayamaz aynen. 43 sayı biri, 34 sayı biri atıyor. 3-0. Karl-Anthony Towns çok yumuşak kalır. 17 sayı. 3 sub atacak kişi yarın atacağım demişti. Kim olduğunu ben de unuttum ama yarın atacağım demişti. Rakip tanımıyoruz ya. Rakip tanımıyoruz. Bakacağım playoff istatistiklerine ama Stephen Curry 33 sayı, 5 rebound, 7 asist. Onu görmüş olduk. %52 ile üçlük atıyor. Jayson Tatum var karşıda.
Bu final bir kere daha oynandı. 2 sene önce Stephen Curry buraya bir yüzük taktı. Finalde tokatlayacaklar, Lillard'la olmaz diyor hala. Stephen Curry'nin istatistiği playoff'larda neredeyse 30 sayı. Damian Lillard 31 sayı atıyor playoff'larda. Aynen yan yana olmaz bu ikisi. Kristaps Porzingis 20 sayıya devam ediyor. Middleton biraz düşmüş ama biri de düşsün. Biri de düşsün. Karl Anthony Towns'a bakıyoruz, 20 sayı atmış. Simüle ettik. Kaybettik bir saniye. Bir saniye odaklanıyoruz. Burada bir tane eksik var. Kim atamamış maç? Khris Middleton 6 sayı ne lan? 28, 29, 30, 31 atmış bu dörtlü. Khris Middleton 6 atmış ve 3 sayıyla kaybetmişiz. Tamam, en azından Khris Middleton'ın kötü bir gününe denk gelmiş. Bir daha öyle atmayacağını biliyoruz. O yüzden sorun yok. Sorun yok o yüzden. Evimizde iki maçı da kaybettik. Evimizde iki maçı da kaybettik. Ne yapacağız? Ne yapacağız beyler? Hayır, şampiyon olmak istiyorum. Hayır ya. Saçma sapan yorumlar gelecek şimdi YouTube'a. Hayır. Saçma sapan yorumlar gelecek. İstemiyorum. Vallahi istemiyorum beyler. Burada kalsın. Burada kalsın. Vallahi haydi haydi Golden State'im. Şanlı Golden State'im. Haydi Curry. Yakın geçerse atlayacağım. Tamam, kazandık kazandık kazandık. Bir sayıyla kazandık bu arada. 133-132. Damian Lillard 31 sayı. Curry 27 sayı. Tamam. Hadi bir tane daha ver bize ya. Bir tane daha ver. Hayır, ne kötü başladınız maça. 41-26 ne ilk çeyrek. Tamam, 42-31 dengeledik mi? Fark 8. Fark 8. Berabere. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Son çeyreğe yakın gir. Yakın gir, atlayacağım. 123-121. 1.39. Golden State'in bütün yükü benim omzumda şu an. Golden State'i şampiyon yapacağım. Şimdi buradan şampiyon olamazsak bu arada sıçtık. Onu net söyleyeyim. Buradan sadece şampiyon olamazsak sıçtık. Jaylen Brown sola gidemiyor. Sola gidemiyor. Sola gidemiyor. Savunduk. Savunduk, rebound'u alamadık. Porzingis. Karl Anthony Towns. Al Horford'u kitlersin. Al Horford'u zaten kitlemek için çok bir şeye gerek yok da. Yok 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 yok. Tatum. Hayır hayır hayır. Süre bitiyor. İmkanı yok. Yapma be. Saçmalığa bak. Daha iyi savunabilir miydim bunu? Eyvah, ekran titriyor. Ne oluyor? Stephen Curry perdeye takamadı. Porzingis boş. Porzingis boş. Porzingis'ten üçlük. İsabetli. Porzingis. İlk takaslarımızdan biri. Khris Middleton'dan sonra ikinci takasımız. İsabetli. Jayson Tatum Lillard'la eşleşmiş. Çok kötü bir eşleşme bizim için. Çok kötü bir eşleşme. Neyse. Neyse, öndeyiz. Haydi Stephen Curry. Haydi Stephen Curry. Derrick White'ı perdeye taktık. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Stephen Curry kaçırdı. Lillard rebound'u alamadı. Stephen Curry kayarak atmak istememiştim bu arada. Jayson Tatum Karl Anthony Towns'un üzerine gidiyor. Kristaps'ın üzerinden Jayson Tatum kaçırdı. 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 YouTube saçma sapan yorumları bir sonraki videoya atarsın artık. Bugün üzgün uyuyacaksınız beyler. Kusura bakmayın. Bugün üzgün uyuyacaksınız. Saçma sapan yorumlar bir sonraki videoya kaldı. 2'de 2. 2'de 2. Üçlük yemiyoruz. Sadece üçlük yemiyoruz. İkilik yiyebiliriz. İkilik yiyebiliriz. Sorun yok. İkilik yemeye okeyim. Hatta biraz zaman harcayıp ikilik atarlarsa ona okeyim. İçindeyim. İçindeyim. Hücum faul. Hücum faul. Hücum faul. Damian Lillard 2'de 1 maçı bitirir. Damian Lillard. Hadi bakalım. Hayır, anasını satayım, yanlış şeye bastım ya. En basmak istemediğim şeye bastım.
Atlayacağız mecbur. Öyle simüle edeceğiz. Haydi haydi, rahat bir galibiyet olsun. Evimizde kazanalım. Onların evinde 2 maç kazandık. Kendi evimizde hiç kazanamadık. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şampiyon olmaya geliyoruz. 150-119, 150-119. Damian Lillard 36 sayı. Nerede o? Kerem miydi? Neydi Nick'i de? Eyvah, kaybediyoruz. Neyse, büyük konuşmuyorum. Sessizim. Noob yazan adam nerede diyecektim de 7. maça gidiyoruz. 7. maça gidiyoruz. Yapma ya. Şurada kapat işte. 7. maç evimizde ama. 7. maç evimizde. Sorun yok. Sorun yok. Beyler, maç benim ellerimde bitecek. 6 sayı fark 4 dakika. 6 sayı fark 4 dakika. Bir de Jaylen Brown çizgide. Bir de Jaylen Brown çizgide. Hayır ya. Neyse, tek atış. 7 sayı fark. Ya bu Monte Morris niye oynuyor ya? Khris Middleton oynatmıyor bu adam. Curry çembere gidiyor. Kristaps köşede, Karl Anthony Towns el üstü oldu. El üstü oldu. Hayır. Hayır, tam sakin. 4 dakika basketbol için 4 dakika bir ömür. Çok uzun bir süre. Derrick White atarsa fark 10 olacak. Derrick White kaçırdı. Karl Anthony Towns'dan perde geldi. Curry çembere gidiyor. Stephen Curry Robert Williams'ın üzerinden isabetli 5'e iniyor. Porzingis al be topu. Aa, Lillard alamadı. Lillard alamadı. Bir de basket faul oldu. Saçmalama ya. Ben bile zıplamadım ki. Lillard kendi kendine topu atladı, geçildi. Jaylen Brown fark 8'e çıktı. Stephen Curry yine çembere gidecek. Stephen Curry basket faul, hemen cevap. Tekrar 5'e indir. Jaylen Brown Lillard eşleşmesi biraz ürkütücü bizim için. En istediğim eşleşme. Buradan oyna. Buradan oyna. Yapma. Yapma. Yapma işte, yapma. Damian Lillard, Jaylen Brown nasıl savunsun? Damian Lillard çembere gidecek. Damian Lillard smaçla bitirdi. Faul yapmadılar. Tamam, 5. Hücuma edebiliyoruz ama savunmada Damian Lillard'la savunmak çok zor. Al Horford, atıyorsan sen at. Atıyorsan sen at. Brogdon'dan da kullanabilirler. Sorun yok. Kristaps blokladı. Kristaps'tan blok geldi. Haydi çıkıyoruz. Kristaps bir de güzel perde koy be. Kristaps bir tane güzel perde. Sendeyiz Kristaps. Sendeyiz Kristaps. Olmaz. Yapma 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 dışarıda. Tamam, sakin. Karl Anthony Towns'dan perde geldi. Damian Lillard çembere kadar mı? Karl Anthony Towns üçlüğünü yolladı. Karl Anthony Towns isabetsiz. Karl Anthony Towns bu anlarda yapılmayacak bir hata. Jaylen Brown orta mesafesi. Kristaps bozamadı. Bomboş şut Karl Anthony Towns, yapma ya. Kristaps'tan perde. Stephen Curry çembere gidiyor. Stephen Curry, Jayson Tatum bozdu onu. Karl Anthony Towns satışı maçı verdi. Sonrasında da dağıldık. Atsa fark 2'ye mi iniyordu? 4'e mi iniyordu? Bir şeye iniyordu. Sonrasında dağıldık. Baksana, bunlar hep dağılma savunması. Khris Middleton, senden de bir üçlük gördük ya. Sonunda senden de bir üçlük gördük. Çembere gidiyor. Orta mesafesi isabetsiz. Damian Lillard üçlüğünü yolladı. Damian Lillard kaçırdı. 7. maçta şampiyonluğu verdik. Damian Lillard'la gerçekten olmuyormuş bu arada. Yapacak bir şey yok. Bu arada dağıldık mağıldık da gerçekten bu kanal tarihinin en keyifli rebuild'ı oldu. Şimdi ona diyecek hiçbir şeyim yok. En keyifli rebuild oldu. Yapacak bir şey yok. Hep de kazanamayız. <laughs> Hep de kazanırdık. Hep de kazanırdık. Niye böyle oldu be? Papaz her gün pilav yemiyor. Rebuild'ın sonuna geldik de bunu izlemek istemiyorum. Boston Celtics şampiyon ettik yine. Valla Rebuild'ın sonuna geldik. Bir sene daha yok. Kaybettik. Bu üst takımlara birer sene yapacağım demiştim.